Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle buluştuk. Türkiye'nin güzel ünlü oyuncularından olan Bircakalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bircakalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zekalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.